Böyle bir insanı durup kaldıramaz abi.
Bak biz kaldırıyoruz.
Böyle bir şey sorabilir miyim?
Biz kaldırmıyoruz.
Bir dakika arkadaşlar.
Kaldıramazsınız.
Siz diyorsunuz ki siz Samsun halkına rahatsızlık veriyorsunuz.
Sen niye bağırarak konuşuyorsun?
Sen bir baksana.
Sokağa mı duyuruyorsun?
Sen şuradaki insanlara bir baksana. Buradaki insanlar kimden rahatsız?
Benim, benim konuşmamı senden başka kimse duymuyor.
He? Nasıl kimse duymuyor?
Sen bir saattir bağırıyorsun ya bize.
Buradaki insanları kim topluyor ya?
Şunu kaldırır mısın?
Bir sorar mısın?
Şunu
Kaldırmıyoruz sandım.
Bakın.
kaldırır mısın?
Kaldırmıyoruz. Şu halktan kimse bizden şikayetçi değil.
Çocuklar bak gençler zor kullandırmayın.
Sen niye bu kadar?
Ya şu halk bizden şikayetçi değil. Gelip bize şikayet var deyip her gelen arkadaşımız bize sesimizi yükselterek konuşuyor.
Hayır, burada bizim yapacağımız bir şey yok.
Üç dört ay önce de aynı
Siz bunu yapamazsınız.
Bizim yapacağımız bu standı buradan kaldırmak.
Siz bunu yapamazsınız.
Biz bu standı buradan kaldırmıyoruz.
İz, iz, ne kaldırırız.
Bu kadar basit. Bakın buradaki insan
Biz
Bak
şu bir dakika çek elini.
kaldırmıyoruz sandım.
kaldırırız biz bunu.
Bak buradaki insanlara bir sorar mısın? Kimden rahatsız oluyorlar? Siz böyle bir şey yapmasanız buradaki insanlara biz
Bilemem. Onu bilemem.
Arkadaşlar,
Onu onu bilemem.
bildirimizi dağıtacağız. Buradaki
arkadaşlar
Ben ben
insanlar da bize oyuncak
Yoksul Mahalle
ben
getirecekler.
için oyuncak topluyoruz.
hesabımı idareye veririm, size değil.
Bundan rahatsız mısınız?
Ben oraya ilgilendirmem.
Hayır.
Hadi şunu kaldır.
Aa bak çek elini.
Hadi çocuklar.
Konu o değil.
Hayır.
Çek elini değil. Çek elini değil.
Masaya dokunma. Tamam.
Elini çek yok.
Kaldırmıyor.
Durun durun. Elini, elini, indirin elinizi. İndirin elinizi.
Hey!
Babanız.